Başladı mı? Başladı mı? He. <laughs> Tamam hadi. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kamera arkasında başka birisi var. Tabii ki de ama ben konuşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyi anlatacağım. Arkadaşlar bugün gerçekten köpük şeyinden söylüyorum arkadaşlar. Düğüne gidecektik biliyorsun. Düğüne gidecektik ama yani <laughs> doğru arkadaşlar. Olayı yanlış karıştırdım. Arkadaşlar siz asla böyle kirpik şeyinden asla sürmeyin <laughs> olay. Ya olay gene dağıldı. Ben ne anlatacaktım, olayı anlatmayacaktım. Boş ver. Olay devam. <laughs> Öyle şeyler anlatmayı seviyorum çünkü. Neyse arkadaşlar. Bugün gerçekten şeyden sürdüm o köpükleri sürdüm. Şeyden sürdüm ben, ondan sonra yıkamaya karar verdim. Yıkamaya gittim. Yüzümü yıkadım. Bu ara bakın. Bakın şu ara bakın mor mor siyahlıklar vardı. Hatta burnuma bile geçti arkadaşlar. Neyse konumuz bu. <laughs> Konumuz bu değil. Olay dağıldı. Hadi. <laughs> Aha, geçti, çok konuşuyoruz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şaka yaptım. Kamera arkasında kimse yok. <laughs> Videoyu ben açtım. Şaka yaptım arkadaşlar. Böyle şaka yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer kanallar var. Yani diğer YouTuber'lar var. Biliyorsunuz ki diğer YouTuber'lar var. Her arkadaşlar şunu söyleyeyim. Her YouTuber ünlüdür ve de güzeldir arkadaşlar. Hem YouTuber ve ünlü, güzeldir ve yakışıklıdır ve de tertemizdir yüzü. Arkadaşlar maalesef yani ben öyle annemle babamla falan çekmiyorum. Çünkü bizim ailede çok fazla kişi var. Bizim ailede dedem ve nenem de yaşıyor arkadaşlar. Yani onun için annem ve babam video çekmemi kızıyor arkadaşlar. Ben onlarla video çekmem. Ben tek çekiyorum yani. Annemler hiç sevmiyor video çekmeyi. YouTube ne bilmiyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Gene konumuz olaydan çıktı arkadaşlar. Ne? <laughs> Arkadaşlar benim geldi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz diye çok yakında okullar açılıyor. Evet arkadaşlar. Okullar açılıyor. Şok marketlerde kırtasiye eşyaları gelmeye başladı. Burada Sakarya'da. Sakarya'da İlahiyat Mahallesi'nin tam arkasında arkadaşlar Şok Market ve de Hakmar var. Hakmar'da kırtasiye eşyaları gelmedi. Sadece Teddy'ye geldi. Teddy'de zaten vardı arkadaşlar. Teddy'de var. Özpas'ta var. Essen'de vardır yani. Şok'ta var. Hakmar'da inşallah gelir arkadaşlar.
Ya da gelmez bilmiyorum arkadaşlar. Şoka geldi valla. Evet arkadaşlar, ben yani arkadaşlar ben şeye geçeceğim. Ortaokul 1'e geçeceğim yani. 5. sınıfa başlıyorum arkadaşlar ben. Yani şu anda daha 26 Temmuz'da benim doğum günüm oldu. Ben şu anda 10 yaşındayım arkadaşlar. Yakında yüzme kursuna gideceğim. Onun için size videolar çekemeyeceğim pek. Yani arkadaşlar niye video çekmiyorsun falan demeyin pazartesi günü. Çünkü ben yüzme kursuna gideceğim arkadaşlar pazartesi günü. Beni bedava yazdıracaklar. Ay bedava. Bedava yazdıracaklar beni. Arkadaşımla bedava gideceğim. Arkadaşımın eniştesi arkadaşlar Eslem'i bedava sokacakmış. Beni de belki beni de bedavaya sokabilirlermiş. Onu dedi ki arkadaşım biz ona hallederiz. Seni de bedava sokarlar dedi. Merak etme dedi. Ben de ona inanıyorum tabii ki de en yakın arkadaşım. Arkadaşım Eslem Sultan Narbatçı. Bu arada seni çok seviyorum. Ebra Yeşildal. Seni de çok seviyorum. Erva. Erva seni de buradan çok seviyorum. Sizi buradan kalbimi dönüyorum. Arkadaşlar tabii ki de sizi de çok seviyorum. Çünkü başkaları tanımadığım kişiler de tabii ki de beni izliyor arkadaşlar. Şu anda çok mutlu oldum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben ortaokula gideceğim için çok fazla video çekmiyorum şu an. Ama böyle ders videoları falan çekeceğim arkadaşlar. Yani öyle çekeceğim arkadaşlar. Yani çok fazla konuşamayacağım. Çünkü ders videoları çekeceğim. Dersler önemli biliyorsunuz. Ki ben artık çok fazla öğretmen gelecek. Yani bakın derslerin adını sayıyorum. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, fen bilimler, teknoloji, psikoloji, başka ne vardı? Sanat. Sanat, bir de beden eğitimi var. Biz arkadaşlar burada Sabiha Hanım'a gidenler için şey söyleyeyim. Sabiha Hanım da arkadaşlar ortaokullar olarak arkadaşlar ortaokullar olarak şey ya neydi? Unuttum. Neydi? Sabiha Hanım da Sabiha Hanım Sabiha Hanım okulunda hem ilkokul var hem de ortaokul var arkadaşlar. Neyse müdür odası da var, toplantı odası da var tabii ki de arkadaşlar. Yani Sabiha Hanım çok iyi. İlkokullar çok şanslı arkadaşlar. Çünkü eğer öğretmenlerinize şey söylersiniz. Öğretmenim teşekkür bir puan kaçıyorum, yarım puan versin olmuyor mu dersiniz. Tabii ki de verirler. Çünkü öğretmenler bizi biliyorsunuz ki çok seviyor. Öğretmenler bizi her zaman seviyor. Özellikle benim öğretmenim. Öğretmenler buradan beni istiyorsan seni gerçekten çok seviyorum.
Yani Mustafa Erdoğan buradan beni istiyorsa eğer, sizinle çok seviyorum öğretmenim. Yani benim öğretmenim beni çok seviyordu. Hatta bana resim kartları 4 tane böyle büyük kart vermişti. Resim çantası da vermişti arkadaşlar. Çok güzeldi. Gerçekten şimdi okulu bitirdiğim için çok çok sevinçliyim yani. Ama okulda tabii ki de seviyorum. Ortaokula başladığım için çok heyecanlıyım. Ben şimdilik bir tane defter aldım. Çünkü ödevler gelmeye başlayacak yakında. Sevdiklerime buradan kalp gönderiyorum. Arkadaşlar tabii ki de sesler kalp gönderiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlar Zeynep ve Öykü yazanlar yarın yorumuna kalp atacağım. Kalp kalp. Herkese kalp. Tabii ki de herkesin yorumuna kalp atacağım. Kalp kalp kalp. Arkadaşlar nedense bu videoda <laughs> çok fazla sevinçliyim. Tek olmama rağmen arkadaşlar gerçekten tekim ama evde gerçekten inanılmaz eğleniyorum yani. Oyuncaklarımla falan aşırı eğleniyorum. Hele geceleri arkadaşlar. Geceleri annem bana anlattı geceleri. Arkadaşlar bu arada bir saat geçiyor. Saat kaç? Saat 29 geçiyor arkadaşlar. Evet. Neden sevinçliyim bilmiyorum. <laughs> Neden sevinçliyim ben bugün? Arkadaşlar ben yani annem ben uyurken ben uyurken şey diyormuşum arkadaşlar. Eslem, Eslem, Eslem Nalbatçı diyormuşum arkadaşlar. Rüyamda gerçekten annem öyle dedi. Neyse tabii ki de <laughs> arkadaşlar görüyorum bazen bir alemde ama arkadaşlar evde öyle bir oynuyorum ki öyle bir oynuyorum. Hayır arkadaşlar yani odamın kapısını kapatıyor. Kendi kendime oyun oynuyorum yani böyle nasıl desem böyle sanki karşımda başka birisi varmış. Böyle karşımda başka birisi varmış. Yani başka birisi varmış. Ondan konuşuyormuşum gibi kendim canlandırıyorum yani. Hayal gücümü gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok eğleniyorum. Arkadaşlar böyle sonra söyleyeyim. Suriye ve de Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz biliyorsunuz. Onlar yardım gönderdi yani. Onlar kardeş ülkemiz. Onlar da burada. Eğer Azerbaycanlı varsa, eğer Azerbaycanlı çocuk varsa ona kalp yolluyorum buradan. Size de kalp yolluyorum o sırada. What <laughs> bir ben saat söyleme başladım. Bu videoda çok sevinçliyim çünkü okullar başlıyor. Tabii ki sevdiğim için de okulum. Sizi sevdiğim için de ne şarkıcı?
Şimdi arkadaşlar benim istediğim bir tane ya oturamadım bir. Benim istediğim bir tane YouTuber var. Mete Kayagil adı. Gerçekten arkadaşlar yani çok güzel filmler, şarkılar çıkartıyor. Yani böyle çok güzel şeyler, çizgi filmler falan yapıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kanalı da çok seviyorum. Yani Mete Kayagil'i daha çok istiyorum. Evet, Mete Kayagil'i daha çok istiyorum. Maalesef benim birkaç tane yorumum açık değil arkadaşlar. Çünkü ben kamerayla çekmiyorum. Telefonla çekiyorum ben videoları arkadaşlar. Telefondan bu videoları nasıl çektiğimi sorarsanız arkadaşlar ilk önce kameraya giriyorum. Ondan sonra video çekiyorum. Çektiğim videoları ilk önce bir istiyorum. Ondan sonra bakın şöyle bir tane işaret olacak. Şöyle olacak. Burasında, burasında, burasında nokta olacak. Böyle çizgi olacak. Ona basıyorsunuz. Orada eğer YouTube uygulaması varsa o YouTube uygulamasına basıyorsunuz. O da başlık yazım çıkıyor. Ona istediğiniz başlığı yazıyorsunuz. Mesela 24 çadırda falan çektiyseniz arkadaşlar öyle şeyler yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonradan video yükle çıkıyor altta. Tamama basıyorsunuz. Ve de videoyu yükle yazıyor altta arkadaşlar, en altta. Videoyu yükle yazıyor. Ona basıyorsunuz ve de video yükleniyor arkadaşlar. Sonradan videoyu birkaç dakika video yüklendiği zaman videoyu izle çıkıyor arkadaşlar. Size mesaj geliyor videoyu izle diye. O videoyu izle şeyine tıklıyorsunuz ve de videonuzu bakıyorsunuz yüklenmiş mi, başarısız mı olmuş. Bakıyorsunuz öyle. Tabii ki ben onları kullanmıyorum artık arkadaşlar. Çok fazla ilgilenmiyorum. Short videosu nasıl çekiyorum dersiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben birkaç tane YouTube uygulaması olmayan telefonlarda olmuyor bu özellik. Sadece YouTube uygulaması olan telefonlarda oluyor. YouTube uygulamasına giriyorsunuz. Sonradan bir tane short videosuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da üstte kamera saati çıkıyor. Ona basıyorsunuz ve de ses ekle çıkıyor. Ona basıyorsunuz, istediğiniz şarkıyı yazıyorsunuz ve de orada şarkı, ona benzeyen şarkılar çıkıyor. Sizin aradığınız şarkılar çıkabilir tabii. Ona istediğiniz şarkıyı seçip tıklıyorsunuz üstüne. Sonradan böyle ok işareti çıkacak o mavi yerde. Ona tıklıyorsunuz. O şarkı geliyor. Sonra da böyle yuvarlağın içinde 15 ya da 60 yazıyor. 15 daha kısa, yani çabucak bitiyor arkadaşlar. 60 yapsanız daha iyi olur. Yani 60 yapabilirsiniz arkadaşlar. 60 daha iyi. Ben 60'larda kullanıyorum. Bazen 15 kullanıyorum. Yani tekrar 15 kullandığım oluyor. <laughs> Neyse. İşte arkadaşlar böyle çıkıyor. Kamera, bazı YouTuber'lar kamerayla çıkıyor maalesef. Bizde kamera yok. Çünkü biz öyle çok zengin değiliz.
Yani ben de YouTube'dan plak YouTube'dan yani ben YouTube'dan para gelmiyor arkadaşlar. Like attığınız zaman videoma YouTube'dan para gelmiyor. Onun için herkesin videosunda like atabilirsiniz. Öylesine istiyorlar, like atabilirsiniz. Samet Parlak'ta istiyorum arkadaşlar burada. Samet Parlak'ta güzel çıkıyor yani arkadaşlar, beğeniyorum. Samet Parlak'ta bayağı güzel videolar çekiyor. Yani. Güzel videolar çekiyor. Ben de güzel videolar çekiyorum. Bu da o Minecraft videolarını nasıl çektiğini ben biliyorum arkadaşlar. İşte bir tane uygulama var arkadaşlar. Onu indiriyorsunuz. Ondan sonra ona tıklıyorsunuz. Şimdi oyuna videoyu başlatıyor. Şey, o uygulama videoyu başlatıyor. Siz istediğiniz uygulamaya giriyorsunuz. Öyle oynuyorsunuz. O videoda zaten videoyu çekmiş oluyor. YouTube'a açıyorsunuz arkadaşlar. Zaten YouTube'a nasıl atıldığını da öğrettim size. O yer YouTube'a atıyor arkadaşlar. Ben maalesef Toca Life World çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim telefonu virüs bulaştı. Sadece video çekebiliyorum. Uygulama yüklemiyorum. Toca Boca yüklemiyorum arkadaşlar. Minecraft hiçbir şey, hiçbir uygulama yüklemiyorum. Sadece YouTube var. YouTube bir de sipariş ettiğimiz uygulamalar var. Çünkü benim telefonu biliyorsunuz virüslü uygulama yükleyince virüs geliyor. Virüs geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Size buradan öpücükler, kalpler gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.